Eşref içeride. Yaşamasını istiyor musun?
Evet.
Elindeki ses kayıtlarını bana vereceksin o zaman.
Bunların Eşref'le ne alakası var?
Her şeyin Eşref'le alakası var. Şimdi içeriye giriyorsun. Eşrefçiğinle vedalaşıyorsun. Ayrıca seni buraya benim getirdiğimi de söylemiyorsun. Aksi halde söylememe gerek var mı bilmiyorum. Kız kardeşin dışarıda. Anladın mı? O ses kayıtlarını bana veriyorsun. Sonra da defolup gidiyorsun. Yoksa kafasını sıkarım Eşref'in.
Tamam. Allah senin belanı versin, tamam.
Alın içeri bunu.
Eşref.
Nisan.
Ne oldu sana böyle?
Kim getirdi seni buraya?
Tanımadığım insanlar.
İyi misin? Bir şey yaptılar mı sana?
Ben iyiyim. Merak etme de seni kim attı buraya?
Kadir. Her şey onun başının altından çıktı. Çiğdem'i de yanına almış. Birlik olmuşlar.
Ne istiyorlar senden?
Yetimleri.
İyisin değil mi? Bir şeyin yok.
İyiyim. Git diyorum sana.
Ya gitmeyeceğim diyorum.
Git diyorum sana buradan.
Seni bırakıp hiçbir yere gitmem.
Benim dediğimi yap. Git buradan.
Sen gitme.
Ne oluyor lan burada? Alın lan şunu başımdan. Çabuk anahtar. Buldun mu? Gelen var mı?
Hayır, hayır yok.
Silah. Silah. Sakın dışarı çıkma. Çok kan dökülecek.
Tamam, çok dikkat et.
Ne oluyor? Düşündüğüm şey mi?
Eşref hücreden çıktı.
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Güzel. Tam zamanı. Başla.
Tamam abi.
Ne oluyor lan? Misafirlerimiz var.
Ulan! Lan nereden çıktı bunlar? Sık sık sık!
Çabuk lan! Çabuk çabuk! Yok mu lan daha? Çıkar! Siz hepiniz Eşref'ten! Sağ ol. Telefon. Telefon bulmamız lazım.
Birileri geliyor. Yürü. Geç. Devam et.
Eşrefler geldi. Kadir Baba'ya haber verin.
Sizinle hiçbir işimiz yok. Canını seven şimdi gitsin buradan. Kadir!
Baba, Eşref geldi. Kalabalıklar.
Geldi nihayet. Ulan beni satarsanız bedelini ağır ödersiniz.
Yakup Baba'nın emanetleri bunlar.
Namussuz. Yasmasak getire. Adam resmen şeytana teslim olmuş.
Elimizi öpmeye mi geldin Eşref kardeş?
Senin kardeşin değilim artık Kadir. Ecelinim lan! Tahtını, tacını başına yıkmaya geldim Kadir.
Bak yol yakınken gel öp babanın elini. Yakup baba mirası bana bıraktı. Asi olma.
Senin elini öpmeyeceğim Kadir. Önce yüzüne tükürüp sonra kafana sıkacağım ulan.
Eşref, dur!
Bu ne oğlum?
Alın şunu, alın şunu.
Kancık lan, tam bir kancık. Çocukları kendine baksana siper etmiş ya.
Şeytanın aklına gelmez.
Eşref abi, Eşref abi, Eşref abi, Eşref abi.
Ulan Kadir. Ulan Kadir. Tamam, tamam, tamam gel. Gel. Gel bakalım. Gel. Ömer. Hayırdır, ne işiniz var burada oğlum?
Kadir abi tüm yetimhaneyi buraya toplamış. Hediyeler de almış sağ olsun.
Yakup babanın adeti biliyorsun Eşref. Evlatlarımla yemek yiyeceğiz. Buyurmaz mısın?
Sen yiyeceğini yemişsin zaten Kadir. Dur bakalım. Gel.
Eşref Tek. Artık kalemin kırıldı. Ama merhametli yanımı da görsünler istiyorum yetimler. Baba benim. Ya elimi öper biat edersin ya da ibret-i alem için senin kelleni bu sofrada sergilerim.
Ulan Kadir. Ulan Kadir. Senin pis kanını yetimlere bulaştırmayacağım lan. Önce senin kanını kurutacağım, sonra seni geberteceğim Kadir. Kansız Kadir olarak anılacaksın sen. Ben Eşref Tek. O da sana son sözüm.
Eşref abi gerçek mi?
Gelecek. Gelecek. Merak etme. Evladım.
Bir insan nasıl bu kadar şeref, haysiyet yoksunu olur? Ah ben anlamıyorum ya.
Çoluk çocuğu alet etmekten de çekinmiyor Allahsız.
Eşref ne yapacağız? Bir yolunu bulup indirmek lazım bunu.
Düşünüyorum Faruk. Düşünüyorum. Sungur'u arayıp versene bana. Alo Sungur. Buluşalım acil. Kimse bilmesin. Tamam orada olacağım. Hah.
İyisin bence ya. Dayanırsın. <laughs> Deli misin ya sen? Doktor. Doktor lazım. Nisan'a bak sen ya.
Nisan! Senin ne işin var burada? Nerede Nisan?
Nisan sanırım kaçtı. Cinayet şüphelisi artık kendisi. Hastane.
Yarası kötü değil. Bu kadını hastaneye götürmemiz lazım.
Ben yaşayabileceğini sanmıyorum şahsen.
Ne yapıyorsun Çiğdem?
Nisancın artık katil.
Seni geberteceğim. Seni geberteceğim. Seni geberteceğim. Burada geberteceğim seni. Öldüreceğim seni Çiğdem. Öldüreceğim seni. Öldüreceğim seni.
Açsana. Belki önemlidir. Belki Nisancın arıyordur, teselliye ihtiyacı vardır. Aç aç. Açsana.
Alo.
Eşref. Kadir'e veriyorum.
Ver.
Demek arkamdan pusu atacaktınız ha? Sen beni hiç iyi tanıyamamışsın Eşref. Bu kadar yaklaşmışım. Bırakır mıyım ucunu? Kardeşlerin elimde. 10 dakika daha dayanamazlar. Özel bir ekip getirdim. 5 katıyız onların.
Gürdal, Faruk, eriyoruz.
Gürdalları bırak Kadir.
Neye karşılık?
Ne istiyorsun lan?
Gelip elimi öpeceksin. Baba diyeceksin. Kadir Baba.
O işi geç. Ölürüm de yapmam böyle bir şeyi.
E nasıl anlaşacağız o zaman Eşref'im? Ölsün mü kardeşlerin?
Tamam lan. Tamam. Tamam, gidiyorum buralardan. Gideceğim lan buralardan. Tamam. Yetimlerin kanı dökülsün istemiyorum. Ama birine bir şey olursa Kadir, iki elim kanda olsa dahi gelir senin peşine düşerim.
Nasıl güveneceğim sana?
Beni kendinle karıştırma lan. Eşref tek verdiği sözün altında ezilmez.
Hele hele. Delikanlılığı da elden bırakmıyorsun.
Bırak Gürdalları Kadir. Bırak.
Adamları çekin. Bırak gitsin. Bizim de işimize gelir. Gittiği yerde bitiririz işini.
Çekiliyoruz.
Kardeşlerin güvendeler. Öldürmedim. Sen de sözünü tut.
Ses kesildi.
Nereye gidiyor lan bunlar?
Ben bu işten hiçbir şey anlamadım ha. Peşlerine düşsek ya. Kadir'e kadar yolu var bunun.
Oğlum saçmalamayın, bir durun. Ne olduğunu bir anlayalım önce. Yalçın, etrafı kontrol edin.
Tamamdır abi. Sacit, Vedat. Gelin benimle.
Dikkat edin.
Ha! Ha!
Neydik böyle? Nereye kaçacaksın çok merak ediyorum. Yani nereye gidersen git. Kadir seni bulup öldürecek çünkü.
Şu eve girdi değil mi?
Evet.
Gelin bakalım ne işler çeviriyor Çiğdem komiser, göreceğiz.
Bu hikaye nasıl böyle oldu ya? Ya Nisan hapse giriyor. Sen sürgüne gidiyorsun. E bayağı bildiğin bu mutsuzsun Eşref. Böyle olmasını beklemiyordun değil mi? Böyle hayal etmemiştin.
Hiç kimseye bir şey olmayacak. Ne Nisan'a ne Gürdallara.
Yani artık çok geç sanki bunun için.
Ver şunu.
Ne yapıyorsun?
Bırak! Çek elini! Artık benim parmak izim var bu silahta. Ya.
O kız için hapse mi gireceksin?
Kadir'e söz verdim, buralardan gideceğim dedim.
Allah belanı versin senin. İnanamıyorum sana. İnanamıyorum sana. Sen resmen aşık olmuşsun o kıza. Kör kütük aşık olmuşsun hem de.
Tutukla. Tutukla beni. Tutukla beni hadi Çiğdem.
Tutuklayacağım. Ama bir şartla. Bir daha o kızı görmeyeceksin. Asla. Hayatından sonsuza kadar çıkartacaksın o kızı.
Benim de bir şartım var.
Nisan asla onun için hapse girdiğini bilmeyecek. Gürdallar da, herkes. Geldim buraya. Böyle yakaladım seni. Hepsi aramızda. Anlaştık.
Aynen öyle. Aferin.
Hiç korkmuyor musun söylerim diye? Geliyorlar. Ayağa kalk. Ayağa kalk.
Polis! Kim var içeride?
Buradayız. Kadını öldürmüş. Alın şunu.
At silahını at! Çök yere çök!
Söyleyin de nasır tutmuş o kalbi beri gelsin. Ben vuruldum onun aşkına, bendim çiğnensin. Ay tutuldu mendilimde, dert olunca dokuz. Bir ağıt yaktım derinden, duymuyor ki Yavuz. Ben duramam buralarda efendi, fırtınalar boyum aştı da güdeldi. Ahımı al, sar sinene senin olsun,
Hapse girmekten korkmuyor musun?
Mezarı tercih ederim.
var doldurmam be canım, ben duramam buralarda efendi, fırtınalar boyum aştı da güdeldi.
Ama bu bir gün olacak.
Ahımı al, sar sinene senin olsun, bir umudum var, onu da soldurmam be canım aman. Bezdim aman.
Eşref gitme ne olur.
Gitmem lazım. Çok geç olmadan gitmem lazım.
İstemiyorum, gitmeni istemiyorum. İçimde çok kötü bir his var. Sanki bir daha görüşemeyecekmişiz gibi.
Görüşeceğiz.
Hep mi kadersiz, hep mi imkansızlarda garip Ömrüm. Kaçarken düşmanımdan dost elinde neyi gördüm? Ay tutuldu mendilimde, dert olunca dokuz. Bir ağıt yaktım derinden, uyanır da deniz. Ben duramam buralarda efendi, fırtınalar boyum aştı da güdeldi. Ahımı al, sar sinene senin olsun, bir umudum var, onu da soldurmam be canım. Ben duramam buralarda efendi, fırtınalar boyum aştı da güdeldi. Ahımı al, sar sinene senin olsun, bir umudum var, onu da soldurmam be canım aman. Bezdim aman.